Hayırlı akşamlar dostlarım. Ne kadar güzel bir gün. Ne kadar güzel gün batay. Ama bir şey diyeceğim size. Ha bu karıların işi hiç bitmiyor ya. Oy sabah beri kalktım. Onu yıka, bunu yıka, onu yap, bunu yap. Yemek yap, sofra kur. Bulaşık yıka, çamaşır yıka, ev sil, süpür. Uy nenem, la ilahe illallah. Bitmey. Ha bu işler hiç bitmey. Ne yapacağım bilmem. Dışarıda çalış, içeride çalış. La ilahe illallah. Ha bu karıların derdi bitmey. Uy. Dertleşeceğim insanlar arıyorum. Ben de size söylüyorum işte e dostlarım. Aynı fikirde misiniz benimle? Ha bu karıcıkların işleri neden bitmiyor ya? Uy, ev işi, uşaklar. Ben niye edeceğim ya Rabbim? Oy.